Cümleden kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun sizden de. Merhaba.
Yeniden Refah Partisi Çorum Milletvekili adayı Yakup Taş, Necmettin Erbakan İmam Hatip Ortaokulu 1433 numaralı sandıkta oyunu kullandı. Oy kullanma işlemini tamamladıktan sonra açıklamalarda bulunan Taş, güzel bir seçim çalışması yaptıklarını belirterek, güzel bir seçim havasında barışçıl, kavgasız, dövüşsüz, ötekileştirmeden bir seçimi geçirdiklerini ifade etti.
Arkadaşlar biliyorsunuz güzel bir seçim çalışması yaptık. Güzel bir seçim havasında barışçıl, kavgasız, dövüşsüz, ötekileştirmeden bir seçimi gerçekleştirdik inşallah. Bugün de oy kullanıyoruz. Bu da bunun noktasıdır.
Taş, sonuç ne olursa olsun milletin iradesinin sonucu olduğuna değinerek bu iradeye de saygılarının sonsuz olduğunu söyledi.
Bu noktalamayla inşallah vatanımıza, milletimize hayırlı kararlar çıkacağına inanıyorum. Tabii ki sonuç ne olursa olsun bu sonuç milletin iradesinin sonucudur. Bu iradeye de saygımız sonsuzdur inşallah. Şimdiden kazanan, kazanamayan tüm kardeşlerimi tebrik ediyorum. Allah razı olsun.